Azime Dilara Kavas, Kütahya'nın Tavşanlı ilçesine bağlı Kuruçay beldesinde yıllar önce mezun olduğu Kuruçay Ortaokulu'na dikiş öğretmeni olarak geri döndü. Azime Dilara Kavas, yıllar sonra mezun olduğu okula geri dönmenin heyecanını yaşadığını ifade ederken, herkesin ihtiyacına yönelik proje ve ürünler yapmaya çalıştıklarını söyledi.
Ben Azime Dilara Kavas, Kuruçay doğumluyum. Yıllar sonra okuduğum okula tekrardan öğretmen olarak geri geldim. Kuruçay halkına yararlı işler yapabilmek için uğraştık. İstekler üzerine kimsenin kalbini kırmadan herkesin gönlü olsun diye birçok ürünümüz oldu hanımlarla. Ev katkılarına, eşlerinin bütçelerine katkılarda bulundular. Ucuz maliyetli kıyafetlerimiz çıktı. Düğünlerimize, derneklerimize hep yararda bulunduk. 12 tane öğrencim var. Hepsine teşekkür ediyorum. Hiç benim sözümü ikiletmeden onların istekleri üzerine de her şeyimizi güzelce yaptık. Yılın sonuna geldik. Dönemimizi bitirdik. Her şey çok güzel oldu. Sergimizi de açtık Allah'a şükür.